Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Visual Studio ortamında MySQL'e bağlanma, MySQL veri tabanı oluşturma ve MySQL'den veri listelemeyi göstermeye çalışacağım. Öncelikle stüdyomuzu açalım isterseniz. Ben web projesi oluşturuyorum. Siz web sitesi de oluşturabilirsiniz. Öncelikle web projemizi oluşturalım. File menüsünden New Project deyip C# üzerinden web seçiyorum. Framework 3.5 seçiyorum ben. Boş bir tane web sitesi, pardon, bir web application oluşturuyorum. İsmini de MySQL uygulamaları diyorum. Bunu ben kendi belgelerimdeki stüdyo düzenine attım. Bir önemi yok benim için. Şimdi oluşturuyorum. Projemiz oluşturuluyor. Hepinizin aşina olduğu bir sayfa önümüze geldi. Şimdi MySQL'imize oluşturmamız için, yani Studio'nun MySQL'e bağlanması için bazı DLL'ler gerekiyor. Yani normalde SQL Server olsaydı Studio ile birlikte yüklenir ve Studio'ya entegre edilmiş bir şekilde gelir. MySQL için bazı ayarlar yapmamız gerekiyor. Öncelikle MySQL konnektörü indirmemiz gerekiyor. MySQL konnektör. Buradan Adonet, yani konnektör net olanını bilgisayarımıza indiriyoruz. Windows sürümünü seçiyoruz. Benim bilgisayarım 32 bit, 64 bit olduğu için 64 biti seçeceğim ama 64 bit sürümü şu an için yok. Buradan installer seçeneğini seçip indireceğim. Ben de inmişi olması gerekiyor. Ben böyle yapsam daha iyi olacak. Yani indirme şekli budur. Yani siz indirebilirsiniz. Ben daha önce indirdiğim için Şöyle göstereyim size de. MySQL Connector. MySQL datayı bilgisayarımıza kuruyoruz. Siz de indirdiğinizde MySQL Connector sizin de olacak. Bilgisayarınıza kurmanız gerekiyor. <clears throat> Stüdyomuz açıktı. Stüdyomuzu kapatalım. Stüdyomuza entegre olacağı için bir sorunla karşılaşmamalıyız. <clears throat> Kurulum devam ediyor gördüğünüz gibi. Şu an stüdyomuzun MySQL'e bağlanmamız için gereken entegre işlemini yapıyoruz. Bilgisayarımızda MySQL sunucusunun kurulu olması gerekiyor. Bunun için ben EasyPHP'yi tercih ediyorum. Bana basit geldiği için, sunucumu istediğim zaman açıp kapatabildiğim için ben EasyPHP kullanıyorum. Konnektörü kurduktan sonra EasyPHP'yi de kuracağım, MySQL sunucusu yüklensin diye. MySQL EasyPHP de benim bilgisayarımda var. İsterseniz siz internetten indirebilirsiniz. <coughs> EasyPHP'yi kullanmamın sebebi demin de söylediğim gibi MySQL sunucumun bilgisayarımıza kurulması. İsterseniz MySQL sunucusunu tek başına da indirip bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Bu işlem birazcık uzun sürdü.
Evet, kurulum işlemi gördüğünüz gibi tamamlandı. Şimdi EasyPHP'yi, yani MySQL sunucumu kuruyorum. Next diyorum. Kullanıcı sözleşmeni kabul ediyorum. İleri. İleri. Kurulacağı dizin. İleri. Şimdi EasyPHP ile PHP ve MySQL sunucum bilgisayarıma kuruluyor. Benim PHP kullanmayacağım. Ben sadece MySQL sunucusunu kullanacağım. MySQL sunucusunu kurduktan sonra veri tabanına bağlanabilmem için, veri tabanının üzerinde işlemler yapabilmem için MySQL Front gerekli. <clears throat> EasyPHP'yi açıyorum. EasyPHP şu anda bana Apache server'ın açık olduğunu ve MySQL sunucusunun açık olduğunu belirtiyor. Ben Apache'yi kullanmayacağım için kapatıyorum. Şu an MySQL sunucum açık. Benim MySQL sunucuma bağlanıp veri tabanı işlemlerini yapabilmem için bir tane SQL Front'a, SQL editörüne ihtiyacım var. Ben MySQL Front kullanıyorum. İsterseniz siz farklı bir program kullanabilirsiniz. MySQL Front'u bilgisayarımıza kuruyoruz. Ve programı çalıştırıyoruz. MySQL çalıştığında bize sunucuyu soruyor. Sunucu localhost. Karakter düzeni ise ben UTF-8 kullanıyorum. Bağlan diyorum. Bağlantım oluştu gördüğünüz gibi. Aç diyorum. Parola EasyPHP kurarsanız parola MySQL sunucusuna parola gerekmez. Farklı bir sürüm kurarsanız genelde MySQL sunucu şifresi 1234'tür. Şimdi gördüğünüz gibi MySQL sunucumu çalışıyor. Şimdi ben MySQL sunucumun üzerinde, bunlar MySQL'de gelen varsayılan tablolardır. Ben yeni bir tablo oluşturuyorum. Localhost'a tıklayıp yukarıdan veya üzerine sağa tıklayıp yeni diyerek veri tabanımı oluşturuyorum. İsmini DB, yani database'in kısaltılmış olan DB yazıyorum. Karakter setimi UTF-8 yapıyorum. Karakter karşılaştırmasını ise Turkish C yapıyorum. Tamam deyip veri tabanımı oluşturuyorum. Şimdi veri tabanımı açıp içine tablo ekleyeceğim. Tablomun ismi kayıtlar olsun. Türü MySum.
Karakter düzeni tekrar UTF-8. Bileşenler kısmına tıklayıp tablomda yer alacak sütunları ayarlıyorum. İlk varsayılan değer zaten ID'dir. Otomatik artan bir değerdir. Ben yeni bir değer oluşturup ismini alan yapıyorum. Varchar türünü varchar yapıyorum. 255 karakterli yapıyorum. Tamam deyip tekrar bir değer oluşturup sayı diyorum. Bunun türünü de integer yapıyorum. Şimdi tablomu açarsam kayıtlar tablomda iki tane alan var. ID alanı, sayı alanı. Veya sayı bölümüne gerek yok şimdilik. Sayı sileyim. Alana da ABC 1 2 3 ABC 1 2 3 4 tane kayıt girdim ve kaydettim. Şimdi aşağı alıyorum. Tekrar stüdyomu çalıştırıyorum. Benim şimdi MySQL sunucuma bağlanabilmem için stüdyoma MySQL konnektörümü entegre etmem gerekiyor. Bunu nasıl yapıyorum? Bilgisayarımda şöyle göstereyim isterseniz. C dizinimin, yani MySQL kurduktan sonra C dizinimin içinde MySQL ve Program Files içinde MySQL klasörünün içinde MySQL konnektör, onun içerisinde Assemblies V2.00'ın içindeki MySQL datamı ben, yani DLL'imi ben kullanmam gerekiyor. Bu DLL sayesinde veri tabanı işlemlerimi yapabileceğim. Bu DLL'imi stüdyoma entegre ediyorum. Sağ tıklıyorum. Edit referans diyorum. Referansımın nereden yükleneceğini seçiyorum. Yani referansımı gösteriyorum, DLL'imi. Masa üstünden MySQL data DLL'ini seçip Apply all items diyorum. Yes diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi referansım eklendi. Şimdi bu referansımı kullanayım. Stüdyomuza referansımızı ekledik. Şimdi default.asp'mizi çalıştırıp backcode'a giriyorum. Yani F7'ye de basabilirsiniz. F7'ye bastığınızda backcode devreye girer. Benim veri tabanıma ulaşabilmem için önce bir connection nesnesi oluşturmam gerekiyor. Connection nesnemi şöyle oluşturuyorum. MySQL connection diyorum. DLL'imi entegre ettiğim için MySQL connection yazıp DLL'imi entegre ettiğim için bana kütüphanemi entegre etmemi söylüyor. Bug olsun ya da bağlantı olsun. Eşittir new MySQL connection deyip parantez içinde connection string'imi yazmam gerekiyor. Connection string'imi hemen Google'dan alabilirim. MySQL connection string deyip connection string örneklerinden bana en uygun olan connection string'ini alacağım. Hemen bakıyorum. Karakter setinde belirttiğim bir connection string işimi görür. Hemen stüdyoma geri dönüp şu bölüme server my address yani localhost, database db'ydi hatırlarsanız. Kullanıcı adım root, şifrem yok. Karakter setimde UTF-8. Şimdi bağlantımı oluşturdum. Şimdi bağlantımı, veri tabanı bağlantımı oluşturdum. Veri tabanından şimdi veri çekebilmem için benim bir tane data reader, yani data adapter nesnesi oluşturmam gerekiyor. Yani verileri süzüp içinde tutabileceğim bir nesne oluşturmam gerekiyor. Bunu da MySQL, pardon, data MySQL data adapter deyip buna da DA diyorum. Eşittir new MySQL data adapter deyip SQL cümlemi ve bağlantımı yazıyorum. Data adapter olduğu için burada bağlantı nokta open dememe gerek kalmıyor. Neden derseniz, çünkü şurada bunu yapınca data adapter otomatikman bağlantıyı kendisi açıyor. Bizim tekrar burada open dememize gerek kalmıyor. Şimdi SQL cümlemi yazıyorum. Select yıldız from veya tek bir alanım var benim. Ama yıldızla ID de çekeyim. From kayıtlar. Kayıtlar tablosundaki tüm sütunları seç dedim, demiş olduk burada. Kayıtlar tablosundaki tüm sütunları seç. Bütün verileri al. Data adaptörünün içine koy demiş olduk. Şimdi data adaptörünün içindeki veriyi kullanabilmemiz için bir tane data table oluşturmamız gerekiyor. Data Şöyle aralarını açarsak data table kütüphanemi hemen çekiyorum, sistem data kütüphanemi. Buna da dt diyorum. Eşittir new dt, pardon, data table deyip data table'ımı oluşturdum. Şimdi ise MySQL data adaptörümün içindeki verileri data table'ımın içine göndereceğim. Bunu da şöyle yapıyorum. Da nokta fill metodunu kullanarak data table'ımı seçip verilerimizi data table'ın içine attık. Şimdi bağlantımıza gerek yok. MySQL data adaptörümüze artık gerek yok. DA yani data adaptörümüzü dispose edelim. Yani kapatalım, temizleyelim. Ondan sonra bağlantımızı dispose edelim. Yani bizim şu anda kullanacağımız tek şey data table. Şimdi data table'ımızda verilerimiz var. Bizim bu data table'daki verileri bir nesne karşılığında ekrana yazdırabiliriz. Ben Repeater kullanıyorum. Siz dataset, pardon, dataset grid view'de kullanabilirsiniz. Ben basit yoldan hemen anlatmak için de Repeater kullanıyorum. Repeater'ımızı seçiyorum. Repeater'ımın adına rpt kayıtlar deyip bir tane repeater oluşturuyorum. Repeater'ımın içine önce repeater'ıma veriyi ekleyeyim isterseniz. Repeater'ımızı oluşturduk. Rpt kayıtlar data source eşittir dt rpt kayıtlar data bind ve ben data table'ımı dispose ediyorum. Yani kapatıyorum, kullanmayacağım için temizliyorum. Şimdi item template oluşturup verilerimizi yazdıralım. ID alanı ve alan alanımız vardı. ID alanını yazdıralım. Repeater'ın içinde şu an verilerimiz var. Onları yazdırabilmemiz için ASP taglarımızı açıp sharp işaretiyle data binder nokta eval parantez içinde container nokta data item virgül alanımızın ismi ID ve parantezimizi kapattık. ID tire hep iki hemen kopyala yapıştır yapıp yanına alanı yazıyorum ve yanına br koyuyorum. Şimdi isterseniz bir test yapalım. Sorun var mı görelim.
Evet, web sunucumuz şu anda çalıştı. Bir problem oluştu. Select yıldız from kayıtlar bağlantı. Hemen bağlantımızı bir kontrol edelim. MySQL sunucumuz şu anda açık. MySQL sunucuda DB'nin içinde kayıtlar. Bu şu gibi problemler oluşabiliyor. Bunun için isim çakışması oldu sanırım şu anda. Hemen şöyle yapabiliriz. Yeni bir veri tabanı oluşturup buna test deyip testdb deyip daha doğrusu, bu daha önce de başıma gelmişti. Testdb dedim. TestDB'nin içine yeni bir tablo oluşturup kayıt mysum ve bileşeni de alan. Alan seçtim. Kayıtın içine girdim. 1, 2, 3, 4, 5 kayıt oluşturdum. Şimdi projemi durdurmuştum. Bu sefer testdb'ye bağlanıp projemi durdurmalıyım. TestDB'ye bağlanıp localhost sunucusu database'im testdb UID root password'umda yok. Charset'im UTF-8. Select yıldız from kayıtlar. Yeni veri tabanımdaki adı kayıt. Select yıldız from kayıt. Şimdi tekrar deneyelim. İsim çakışması olabilir. Onu verilen sözcükteki anahtar sözcükte veri yok. Evet arkadaşlar, <laughs> problemi buldum, yani çözdüm ve geri döndüm. Problem şuymuş, hemen göstereyim size de. Karakter set büyük olunca UTF-8 büyük olunca sorun oluyor. Yani şöyle olması gerekiyor. Karakter setin karakter set eşittir UTF-8, yani bu şekilde olduğumu kabul etmiyor. Ben tekrar şöyle veri tabanını tekrar oluşturayım. Sileyim kayıtlarımı. Localhost'umuza, yani sunucumuza yeni bir tablo oluşturuyoruz. Pardon. Yeni bir veri tabanı oluşturuyoruz. Veri tabanımızın ismi DB UTF-8. Siz de bunlara dikkat ederseniz sonra sorun yaşamazsınız. DB'mizin içine bir tane kayıtlar diye bir tablo oluşturup alan sütunu oluşturuyorum.
Alan sütunuma veri giriyorum şimdi. A, B, C 1, 2, 3 A, B, C 1, 2, 3. Şimdi şurayı tekrar bir kontrol edelim. Bağlantı nesnemi oluşturdum. MySQL Connection ismine bağlantı dedim. New MySQL Connection Server localhost Database kayıtlar UID yani giriş root password boş. Karakter set UTF-8. Buna dikkat edin. Büyük küçük harf duyarlı. C# büyük küçük harf duyarlı. MySQL data adaptörümüzü oluşturduk. Select from kayıtlar. Bağlantımızı atadık. Bağlantımızı çalıştırdık. Yani bir data table nesnesi oluşturduk. Çünkü buradaki verileri data table'ın içine atmamız gerekiyor. Burayı şöyle de yazabiliriz. Şöyle de yazabiliriz. Bu iki nokta üst üste cümle sonunu belirttiği için yani direkt tek satırda hepsini halledebiliriz. Yani data table'ımızı oluşturduk. Data adaptöründeki verilerimizi data table'ımıza attık. Data adaptörümüzü kapattık. Bağlantımızı kapattık. Altta da repeater'ımıza kayıtlarımızı, data table'daki kayıtlarımızı gönderdik ve çalıştırdık. Testimizi yapalım isterseniz. Bilinmeyen bir database diyor. Kayıtlar diye bir database yok. Burayı düzeltmeyi unuttuk. Kayıtlar değil, DB bizim database'imizin ismi. Tekrar çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kayıtlar geldi. ABC 123, ABC 123. Demin ki hatadan dolayı sizden özür diliyorum. Eğer anlatabildiysem ne mutlu bana. Soracağınız sorular olursa bana blogdan ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.